Merhaba arkadaşlar. Şimdi 8. sınıf konularımızdan 8. üniteye geliyoruz ve konu başlığımız chores. İlk başta tabii ki kelimelerimizi bir hatırlayalım, nelerimiz vardı diye bir bakalım. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Fold the clothes, fold katlamak anlamına geliyor. Clothes da kıyafet olduğu için kıyafetleri katlamak. Wash the dishes, bulaşıkları yıkamak. Dry the dishes. Dishes'ı görmüş olduğunuz yukarıda da bulaşık demiştik. Yine aynı şekilde bulaşık olarak sadece dry olduğunda da arkadaşlar kurulamak eylemini yapmış oluyor. Yani bulaşıkları kurulamak. Load the dishwasher. Buraya baktığımız zaman da arkadaşlar dishwasher yine dishes'la alakalı, yine yediğimiz şeylerden yani bulaşıklardan bahsediyor. Ve load dediğinde de bizim çamaşır makinemiz aklımıza, bulaşık makinemiz aklımıza gelmesi lazım. Load da arkadaşlar doldurmak anlamına geliyor. Yani bulaşıkları doldurmak diyebiliriz. Empty the dishwasher. Yine dishwasher yani bulaşıkları bu sefer de ne yapıyoruz arkadaşlar? Boşaltıyoruz. Cook the meals. Bunu 3. üniteden de hatırlayacağınız üzere yemek pişirmek. Set the table. Sofrayı kurmak diyebiliriz. Iron the clothes. Clothes yine burada gördüğümüz gibi kıyafet anlamına geliyordu. Iron'ı Iron Man'den yani demir adamdan aklınıza gelebilir ve iron'da ütü olarak kullanabilirsiniz. Kıyafetleri ütülemek. Vacuum the house. House'u biliyoruz, ev. Vacuum'u da arkadaşlar ne olarak düşüneceğiz? Vacuum çekmek yani süpürmek olarak aklımızda kalabilir. Evi süpürmek diyebiliriz. Mop the floor. Floor zemin, yer anlamına geliyor. Mop da silmek anlamında kullanıldığı için yerleri silmek diyebiliriz.
Tidy up the room. The room'u biliyoruz. Odamız. Tidy up da toparlamak anlamına geliyor. Yani odayı toplamak olarak ezberleyebiliriz. Take out neresiydi? Dışarı çıkarmak. Dışarı çıkarmak anlamında kalıyor. The garbage dediğimizde de çöpü. Bu da bir görev olarak çöpü dışarı çıkarmak diyebiliriz. Clean up the house. House'u görmüştük zaten. Evi de clean up, clean temizlemek anlamına da geliyor. Evi temizlemek olarak adlandırabiliriz. Prepare the dedikten sonra nokta nokta koyduk buraya. Çünkü arkadaşlar prepare hazırlamak demek ve buradan sonra mesela table diyebilirsiniz. Yani sofrayı hazırlamak diyebilirsiniz. Ingredients malzemeleri hazırlayabilirsiniz. O yüzden burayı boşluk bıraktım. Hazırlamak olarak düşünebiliriz. Ne istiyorsam da nokta noktayı başa kullanabilirim. Buraya geliyorum. Responsibilities bizim en önemli kelimelerimizden birisi ve sorumluluklar anlamında kullanılıyor. Obligation arkadaşım, bu da zorunluluk anlamına geliyor. Kelimelerimiz bu kadar. Kelimelerimizin dışında gramer yapı olarak arkadaşım bizim must, have to gördüğümüz üzere zorunlu ve melimalı anlamını kapsayan kelimelerimiz var. Daha doğrusu yapı diyebilirim. Must dediğimizde biz bunları melimalı olarak algılayabiliriz. Melimalı grupları ne olmuş oluyordu? Tavsiye. Yani karşımızdaki insana we must do the laundry dediğim zaman the laundry ne demekti? Hemen buraya bakalım. Çamaşır yıkamaktı. Ne yapıyorum? Must'ı kullandığım için biz çamaşırları yıkamalıyız anlamına gelen cümleyi kullanmış oldum. Tabii ki de çamaşırları yıkamalıyız. Zorunlu olarak değil ama yıkamazsak ne olacağını biliyoruz. O yüzden yıkamalıyız. Yani must'ı burada kullanabiliriz arkadaşlar. Buraya geliyorum. Clean up the house. Burada tekrardan yazmıştık. Neydi? Evi temizlemek. Evi temizlemeliyim. I must dediği için evi temizlemeliyim anlamına geliyor. Ya da temizlemelisin anlamına geliyor bunlar. O yüzden must'ım benim arkadaşlar cümlemde kullandığım zaman melimalı anlamına geliyor. Evet, zorunluluk anlamında değil, tavsiye anlamında kullanmış oluyorum. Has ve have to'ya geldiğim zaman arkadaşlar bu çok önemli. Bu benim için zorunlu anlamına geliyor. Yani ben bunu cümlemde gördüğümde zorunlu olarak yapmak durumundayım. Mesela hemen bakıyorum. We have to wear uniform at the school. At the school, uniform. At the school ne demekti? Okulda. Okulun içerisinde. Uniform ne demekti? Kıyafetlerimiz. Yani üniformalarımız Giymek zorundayız. Kim? Biz. Yani böyle bir kuralımız varsa arkadaşlar ben bunu have to olarak kullanmak durumundayım. Çünkü neden? Okulda üniformasız gezmek yasak. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen geliyorum. She has to turn off her mobile phone on the plane. Plane neresiydi arkadaşlar? Uçak demekti. Yani uçağın içerisindeysem ne yapmam gerekiyormuş? Turn off. Yani kapatmam gerekiyormuş. Neyi? Telefonlarımızı. Yani bu benim için bir yasak mıdır? Evet, yasaktır. Neden? Burada has to'yu kullandığım için yasak anlamına gelebilir. Yani kullanmamalısın anlamını kullanırsa eğer must der, yani senin tavsiyene bırakır. Ama burada has to dediği için arkadaşlar kullanmamak durumundasın. Yani sana zorunluluk katmaya çalışıyor. Şimdi bunların bir de tabii ki de olumsuz halleri var arkadaşlar. Must, mustn't yani must not olarak yerleşmiş olabiliyor. Mustn't dediğimiz zaman arkadaşlar yasak kelimesini kullanabiliriz burada. Yasaklıyor. Yani mesela ne diyor? You mustn't turn on your computer. Ne diyor arkadaşım? Your computer, kendi bilgisayarını, yani senin bilgisayarını sen ne yapmaman gerekiyor? Açmamalısın. Yani kapat diyor. Ve neden? Çünkü bilgisayarın burada radyasyon yayabilir ya da başka bir şey olabilir. Bilgisayarın burada açılmasını istemediği için arkadaşım mustn't'ı kullanmış oluyor. Aşağıya geliyorum tekrardan. Buradaki cümlemle eşdeğer, have to ile eşdeğer, bunu unutmayın. He mustn't use his mobile phone on the plane. Ne demiş oldum? Yine burada ne dedim? Zorundasın demiştim. Burada da yasak anlamında kullandığım için arkadaşım ne dedim? Telefonunu uçakta kullanmamalısın. Yani telefonu uçakta kullanmak yasak anlamına geliyor. Nerede kullanıyorum? Mustn't'ı kullanıyorsam. Yani mustn't ve have to baktığımızda olumlu olumsuz olarak ayrılıyor. Ama şöyle bir çizgi çizebilirim arkadaşım. Ne diyebilirim? Zorunluluk diyebilirim. Aklında kalması için. Yani ben have to'yu ve mustn't'ı gördüğümde zorunluluk olarak kullanabilirim. Bunu unutmayın. Have to olumlu bir cümle, mustn't olumsuz bir cümle. Şimdi geliyorum. Don't veya doesn't have to. Yani ben don't have to, doesn't have to'yu da kullanabilirim. Biz bunu nasıl kullanıyorduk arkadaşlar? I don't have to. Don't veya doesn't'ı nerede kullanıyorduk? Don't'u ben nerede kullanıyorum? I kullanıyorum. You kullanıyorum. We ve they'de kullanmış oluyorum don't'u. Doesn't'ı nerede kullanıyorum? She, he ve it'te kullanmış oluyorum değil mi doesn't'ı da? O zaman şimdi hemen örneklerime bakalım. I don't have to go to the school. Ne diyor bana?
Okula gitmek durumunda değilsin anlamına geliyor. Yani don't have to varsa zorunluluk yok. Yani benim tercihim. Yani ben bugün okula gitmek istemiyorsam eğer ne diyebilirim? Don't have to'yu kullanabilirim. Çünkü ben gitmek istemiyorum. Zorunda mıyım? Bugünlük gitmeye de bilirim. Yani zorunluluğum yok. O yüzden arkadaşlar don't veya doesn't have to'yu kullanmak durumundayım. İkinciye geliyorum. She'yi kullandıktan sonra doesn't have to demişim, değil mi? Doesn't have to dedikten sonra eat this meal. Yani bu yemekleri yemek durumunda değilsin. Yemeyebilirsin. Bu senin tercihin. Senin tercihine kaldığı için doesn't have to'yu kullanmış oluyor. Bununla alakalı birazdan sorular çözeceğiz. Bunları kesinlikle unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Must ve don't, doesn't have to eşdeğerdeyken biri olumlu biri olumsuz. Have to ve mustn't da aynı eşdeğerde, yani zorunluluk kapsamında bulunuyor.